TRAPPIST bir E, en yaşanabilir öte gezegen mi? Hadi beş kanıtı hızlıca inceleyelim. Doğru boyut, doğru ağırlık. TRAPPIST bir E, neredeyse dünya büyüklüğünde ve benzer yoğunlukta. Bu yüzden büyük ihtimalle kayalık ve demir bir çekirdeği var. Bu, ayaklarınızın altında gerçek bir zemin ve sizi ezmeyecek ya da uzaya fırlatmayacak bir yerçekimi demek. Goldilocks bölgesi, yıldızının yaşanabilir bölgesinde dönüyor ve dünyanın güneş ışığının yaklaşık üçte ikisini alıyor. Ne çok fazla ne çok az eğer bir atmosferi varsa, sıvı su kararlı olabilir. J W S T'den atmosfer ipuçları. J W S T E'de kabarık H iki bulmadı, bu iyi. Kalın H iki genelde mini Neptün yapar, dünya değil. Komşuları B ve C için J W S T büyük atmosferler bulamadı. Bu bir uyarı ama E için daha ince, dünya benzeri bir atmosfer olasılığını daraltıyor. Henüz kanıt yok. M cüce problemi. TRAPPIST bir küçük soğuk kırmızı bir cüce ve patlamalar yapabilir. Gençlikte gezegenleri radyasyonla bombardımana tutmuş olabilir. Eğer E manyetik bir alan koruduysa veya volkanik outgassing olduysa, toparlanmış olabilir. Eğer değilse çıplak ve kuru olabilir. Gündüz tarafı, gece tarafı ya da alacakaranlık halkası. E muhtemelen gelgit kilitli. Bir yüzü hep gündüz. Kötü gibi görünse de ama doğru atmosfer veya okyanus ısıyı taşıyabilir. Modeller Terminatör kuşağında uygun sıcaklıklar ve sürekli gün batımı gösteriyor. Peki, TRAPPIST bir E en yaşanabilir gezegen mi? Kısa listede, dünya boyutunda bölgede gaz topu değil ama onaylanmış bir koruyucu atmosferi yok ve yıldız patlamaları var. Henüz taçlandırılamaz. Şu an en iyi aday, şampiyon değil. C O iki su buharı ısı modellerini arayan bir sonraki J W S T gözlemi dengeleri değiştirebilir. O zamana kadar TRAPPIST bir E güçlü bir ihtimal ve uzay biliminde ihtimal keşfin başladığı yerdir.